Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle hayatını değiştirecek 3 dakikalık egzersiz yapacağız. Sadece 3 dakika ama bu 3 dakika sana yeni bir enerji verecek. Şimdi rahat bir pozisyon al. Eğer oturuyorsan dik otur. Ayaktaysan yere bastığını hisset. Derin bir nefes al. Ve yavaşça bırak. Şimdi nefesine odaklan. 4 saniye boyunca burnundan derin bir nefes al. Ve nefesini tut. Yavaşça bırak. Bunu 3 kez yap. Her nefeste bedenine yeni bir güç giriyor. Her nefeste zihnindeki yükler dağılıyor. Nefes al, huzur içeri giriyor. Nefes ver, stres dışarı çıkıyor. Şimdi ellerini iki yana aç. Derin bir nefes al. Ve nefesini verirken ellerini yavaşça aşağıya indir. Sanki bütün negatif enerjini elinle yere bırakıyorsun. Tekrar yap. Her bıraktığında içindeki öfke, kaygı, korku yok oluyor. Artık daha hafifsin. Artık daha özgürsün. Şimdi gözlerini kapat. Hayatında en çok istediğin şeyi düşün. O anı gözünde canlandır. Kendini o yaşamın içinde gör. Başarmışsın. İstediğin yere ulaşmışsın. Mutlu, huzurlu ve güçlü bir haldesin. Kalbin bunu hissediyor. Bu görüntü senin geleceğin. Şimdi ayağa kalk. Ayakta duramıyorsan oturduğun yerde dikleş. Kollarını gökyüzüne kaldır. Göğsünü öne çıkar ve benimle birlikte tekrar et. Ben güçlüyüm, ben hazırım. Ben değişiyorum. Ben hayatımı yeniden yaratıyorum. Her kelimeyle bedenin titreşiyor. Zihnin değişiyor. Şimdi elini kalbinin üzerine koy. Kalp atışını hisset. O her attığında sana şunu söylüyor. Yaşıyorsun, güçlüsün. Her şey mümkün. İçindeki enerji sonsuz. Bunu hisset ve sakın unutma. Senin gücün senin ellerinde. 3 dakikada enerjini değiştirdin. Zihnini yeniden programladın. Bunu her gün yap ve hayatının nasıl değiştiğine şahit ol. Sen artık yeni bir enerjiye sahipsin. Hayatını değiştirmek senin elinde. Hoşça kal.